Hele bak güzelliğe bak ya, Allah'ım yarabbim ya. Kurban olurum ben seni yaradanım.
Lan sen kimsin?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınız.
Yeah boy.
Oh, çok güzel oldu.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Adam modemi söktü götürüyor. Adam bilgisayarın ekranını söktü götürüyor.
Pislik yapacağım. Pandik. Lan.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Puh.
Ama oha ya.
You didn't have to cut me off.